Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizinle dilek ritüeli paylaşıyorum. Çünkü herkesin ihtiyacı var biliyorum. Rana Hanım, dileklerim, niyetlerim kabul olmuyor diyenler. Ee, öncelikle şu videoyu sonuna kadar dinleyin ki dilek niyet kabul olması için. Şimdi bu ritüel için lazım olan malzeme: bir tane kırmızı mum, dilediğin boyutta ama kırmızı olacak. Bir tane kırmızı ip, sol bileğine ölçü yapıyorsun şu şekil. Bu o, ipi ritüelden sonra ritüelin ertesi günü sol bileğine takman gerekiyor. Ya da ben bileğime takamıyorum diyenler çantanda ya da cüzdanında taşıman gerekiyor. Sen nereye? İşte yanındaki enerji çalışma yapılmış iplik senden birlikte oraya olması gerekiyor. Dilek gerçekleştikten sonra bu ipi teşekkür ederim diyerekten meyveli ağacın altına gömüyorsunuz. Ya da meyveli ağacın altına bırakıyorsunuz. Ne zaman bir yıl, altı ay, üç gün, dört gün, bir ay sonra ne zaman dilek gerçekleşiyorsa. Şimdi ritüelimiz bir dilek tut. Dilek gerçekleşsin. Adı bir dilek tut olduğu için Allah'tan az iste çok versin e, kelimesiyle ilerleyelim biz sizinle. Rana Hanım, iki tane ip yapabilir miyim? Dört tane ip yapabilir miyim? Ben birinin yerine yapabilir miyim? Ya da birkaç tane dilek aynı anda söyleyebilir miyim diyenler yapamazsınız. Şimdi gece saat on iki ve üç arası saatini veriyorum çünkü evrene mesaj ilettiğin zaman kabul olacak saat bu. Gece saat iki ile şey on iki ile üç arası dilediğin gün senin yapman gereken sakin bir yere geçiyorsun, sakin bir odaya mumu yakıyorsun. Mumu yaktıktan sonra öncelikle senin şu dileğin, bir dilek tutuyorsun ya, işte bunun olmamasına sebep olan kişileri, gözü nazarları ya da negatifleri uzaklaştırman için şu mumu yakman gerekiyor. Ve şunu diyeceksin: ben filanı filanı kızı ya da filanı filanı oğlu niyet ettim, şu dileğim gerçekleşsin. Şu dileğin gerçekleşmeyine engel olan gözü nazarları, negatifleri ve negatif kişileri hayatından, yanımdan uzaklaştır. Kötülükler benden uzak olsun. Dileklerim gerçekleşmesi için pozitif enerjiyi kendime çekiyorum diyorsun. Dört kez şu kez şöyle çeviriyorsun. Az önceki sözleri dilediğin kadar söyleyebilirsin. Dört kez çevirdikten sonra sol avucuna tuttun şöyle. Dileğini şuraya dört kez söylüyorsun. Ondan sonra şu ipin sabaha kadar kalıyor. Mumu elinden söndürüyorsun. Sabah kalktıktan sonra ipliği az önce dediğim gibi kullanacaksınız. Mumunuzu da bir sonraki ritüellerde kullanabilirsiniz. Hayırını görün. Dilekleriniz gerçekleşsin. Mucize kapınızı çalsın.